Merhaba çocuklar. Aladdin'in Sihirli Lambası masalını dinlerken büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzaklarda, altın güneşin çölde parladığı, baharat kokularının sokaklarda dolaştığı bir diyarda, Agrabah adında büyüleyici bir şehir varmış. Bu şehir sarayları, pazarları ve gizemli köşkleriyle tam bir masal dünyasıymış. Bu şehrin dar sokaklarında küçük bir evde fakir ama yüreği tertemiz bir genç yaşarmış. Adı Alaaddin'miş. Annesiyle birlikte kıt kanaat geçinir, zaman zaman pazarda elma satar, bazen de sokakta küçük numaralar yaparak hayatını sürdürürmüş. Fakirliğine rağmen hayal kurmayı hiç bırakmazmış Alaaddin. Gökyüzüne bakar, yıldızların arasına dilekler fısıldarmış. Bir gün güneş yine kumları altın gibi parlatırken Alaaddin'in karşısına uzun boylu, siyah cübbeli, gizemli bir adam çıkmış. Bu adam aslında kötü niyetli bir büyücüymüş ama kendini uzaklardan gelmiş iyi kalpli bir amca gibi tanıtmış ve Alaaddin'e demiş ki: "Senin kaderin sıradan değil evlat. Senin için çok özel bir hazine var. Onu yalnızca sen alabilirsin" demiş. Alaaddin önce şaşırmış. Sonra da merakla sormuş: "Ne hazinesi amca?" Büyücü onu şehrin dışındaki terk edilmiş bir mağaraya götürmüş. Mağaranın girişi sihirliymiş. Öyle herkes içeri giremezmiş. Sadece temiz kalpli bir kişi oradan içeri geçebilirmiş. Alaaddin mağaraya adımını atınca kapı kendiliğinden açılıvermiş. İçerisi altınlarla, mücevherlerle, parlayan taşlarla doluymuş. Ama büyücü sadece tek bir şeyi istemiş. "Orada bir lamba var. Eski, tozlu bir lamba. Onu getir bana. Başka hiçbir şeye dokunma" demiş. Alaaddin lambayı bulmuş ama tam dışarı çıkarken büyücü ondan lambayı hemen istemiş. Alaaddin lambayı vermek istememiş. Çünkü içine bir kurt düşmüş. O an büyücü sinirlenmiş ve Alaaddin'i mağarada mahsur bırakmış. Alaaddin karanlıkta kalmış. Umutsuzca lambayı ovuştururken Puf! Mavi dumanlar yükselmiş. Havayı mis gibi kokular sarmış. Dumanların arasından kocaman, sempatik ve gür sesli bir cin belirmiş. "Dile benden ne dilersen" demiş. Alaaddin şaşa kalmış. Kısa bir sürede anlamış ki bu sıradan bir lamba değil, sihirli bir lambaymış. Bu sihirli lamba sayesinde Alaaddin'in üç dilek hakkı olmuş. Alaaddin ilk dileğiyle mağaradan çıkmış. Sonra lambayı eve götürmüş ve annesiyle yeni bir hayata başlamış. Derken gönlünü sarayın güzel prensesi Jasmine'e kaptırmış. Fakat sıradan bir halk çocuğuyken onunla evlenmesi imkansızmış. Fakat aşk imkansızlık nedir tanımazmış. Alaaddin lambayla cinin yardımını almış. Kendisini zengin bir prens gibi göstermiş. Altınlar, atlı arabalar, müzikle dolu sokak geçitleriyle Jasmine'in kalbini kazanmış. Ama zamanla anlamış ki gerçek aşk sahte gösterişlerle değil, dürüstlükle kazanılırmış. Bir yandan da kötü kalpli büyücü lambanın peşini bırakmamış. Büyücü bir şekilde lambayı ele geçirmiş ve cinin gücünü kendi kötülüğü için kullanmaya kalkmış. Ama unuttuğu bir şey varmış. Cin gerçek dostluğu, sevgiyi ve iyiliği tanırmış. Alaaddin ise cesaretiyle büyücüye karşı gelmiş ve lambayı tekrar almış. Üçüncü dileğini kullanırken "Ey cin, seni özgür bırakmak istiyorum" demiş. Cinin gözleri dolmuş. Binlerce yıl sonra biri onu efendi gibi değil, dost gibi sevmiş. Sonunda büyücü yok edilmiş, lamba artık sihirli ama hür bir hatıra olmuş. Alaaddin ve Jasmine gerçek aşklarıyla sarayda mutlu bir hayat sürmüşler. Cin ise özgür ruhuyla dünyayı dolaşmaya başlamış ve dostluklarının anısını kalbinde hep taşımış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri can kulağıyla dinleyene, biri de gönlünde bir dilek taşıyan herkese.